Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir eFootball mobil videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir bombacılı hesap tanıtacağım arkadaşlar. Bu bombacılı hesapta harika bir bombacı var. Hayvan gibi bombalar atıyor. Bu bombacı çoğu kişide yoktur dostlar. İnanın kimsede yoktur. Sadece Japonlarda vardır. Çünkü sadece Japon sunucusuna verdi Konami bu bombacıyı. Ben de deneyeceğim dostlar nasılmış. Hatta bu hesaptan 3-4 tane var. Sizlere hediye edeceğim dostlar. Şöyle hediye edeceğim. Canlı yayında beni yenene bu bombacı hesapları hediye edeceğim. Bu arada canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Gece 12'de açarım. Haberiniz olsun. Muhakkak gelin. Bu arada videoya da like atıp abone olmayı da unutmayın dostlar. Böyle hesaplar bol bol gelecek, haberiniz olsun. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi bombacımızın ismi Kensuke Nagai. Gördüğünüz gibi 11 maçta 21 tane gol atmış. Çoğu da bomba, haberiniz olsun. Hatta bu maçların çoğu canlı yayındaydı. Son canlı yayınıma bakarsanız görürsünüz arkadaşlar. Harika bomba goller attım. Hatta koysam mı lan? Şuraya bir yere koyarım belki. Kensuke Nagai. Şöyle görürsünüz ekranda bomba gollerini. Bu maçta da deneyeceğiz. İlk önce bir özelliklerine bakalım nasılmış. Sağ ayakmış arkadaşlar. Yaşı da 35, bayağı yaşlı bir arkadaş bu. Ama çocuk gibi duruyor. İlginç. Çünkü Japon. Japonlar çocuk gibi duruyor arkadaşlar. Genel derecesi 95 oluyor. Diğer hocalarda nasıl bilmiyorum. Bakmadım da. Aslında bir FUP'tan bakılabilir. Ofansif farkındalık 90'mış arkadaşlar. Bitiricilik 88. Falso 87 güzel. Yeterli abi. Hız hızlanma 90. Şut gücü 88 güzel. Denge dayanıklılık 81-82. Ayak yeteneği yüksek. Zayıf ayak kullanımı nadiren. Bu kötü. Formu da standart arkadaşlar. Güçlendiricisi de var. Şöyle gördüğünüz gibi diğer özellikleri de, en önemlisi bomba şut zaten. Bomba şut olması güzel dostlar. Bu arada bu hesapta da nadir kartlardan biri Florian Wirtz var arkadaşlar. Çoğu kişide yoktur bu kart. Boşluk kollayan olarak gelmiş. Özellikleri gerçekten bunun da güzel dostlar. Çift vuruşu falan da var. Yerin ortası var. Güzel bir kart. Bakalım arkadaşlar. Bu hesabı dostlar canlı yayında beni yenene vereceğim. Haberiniz olsun. 2 gündür yayın yapıyorum. Yenen çıkmadı. İlk yenene vereceğim. Evet dostlarım, rakibimiz geldi. Bakalım bombacı Nagai neler yapacak. Oy, Florian Wirtz düşüşte gelmiş. Rakibe bakalım.
Rakip de yeni hesap. Ben de yeni hesap. Bakalım bombacı Nagai neler yapacak. Aslında canlı yayında bayağı bir goller, güzel goller attım. Haydi bakalım bombacı Nagai neler yapacak dostlar. Bakalım. Rakip başladı. Reis topu versene bir. Bomba deneyeceğim. Nagai'ye geldi. Nagai, uf çalıma bak Nagai. Nagai bombayı vurdu. Oh Donnarumma. Nagai gerçekten fena. Çabala. Çabala hadi. Oy pasa bak. Şöyle Hernandez. Florian Wirtz'e gelir mi? Gelmedi. Aman aman tut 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 tut. Van Dijk adamsın. Şöyle verdik Tonal'ı. Tonalı oğlum nere? Kimi? Ne arıyorsun orada ya? Bak kimi? Hayır hayır hayır. Offside. Oğlum bir Nagai'ye atamıyoruz lan topu. Kensuke biraz top kap ya. Beri, beri gel. Neyse diktik baba. Diktik babacım Neuer'le. Vur Nagai helal. Şöyle verdik. Şöyle verdik. Böyle verdik. Böyle verdik. Olmadı. Sadece Nagai atacağım abi. Nagai ile gol atmak istiyorum. Bu arada okunuşu Nagai diye mi okunuyor acaba? Kensuke Nagai. Herhalde Kensuke Nagai'dir ya. Neyse baba verdik. Tonali. Şöyle verdik. Böyle verdik. Naga ah be. Döndüremedim. Döndüremedik. Ver pası. Oo uzun uzun oynuyor bu lan havadan falan. Hayırdır lan sana? Kesin Smurf hesap bu da. Neyse baba Neuer. Nagai alırsın onu be kanka. Helal Nagai. Nagai. Oğlum sol ayağınla niye vuruyorsun? Sol ayağı yok bu arada gençler. Sağ ayak. Nagai. Niye dudak uçuklatan vurdun lan? Ben bomba çekeceğim diye uğraşıyorum. Bu mor şut çekiyor. Kafayı yemiş. Neyse. Devam. Hernandez indir kanka. Beyler bu Japon var ya. Fena fena. Ama topla buluşamıyor. Oo adamın oyunculara bak ya. Çıldırırsın. Oğlum pas ver lan. Bak şerefsiz kendi hesabına gitme anasını satayım. O şut ne anasını satayım ya.
Dik. Mbappe vurdu. Çabala. Oğlum adamın dizilişi mi bana ters geldi lan acaba? Niye böyle oldu Erdal ya? Harbi adamın dizilişi bana ters mi geldi? Ne yaptı bilmiyorum. Neyse. Bir şey olmaz. Deneyek. Nagai. Bir bomba gol atmadan olmaz. Pasa bak Mbappe'nin. Allah kahretmesin. Ya yavşak ya. Sanki Guardiola anasını satayım ya. Abi adamın üstüne nasıl atıyorsun kimi ya? Beynini. Baba o paslara bak. Çıldırırsın. Ver bakayım Nagai'ye. Ver bakayım Nagai'ye. İşte bu ya. İşte bu bomba bu ya. Geçme lan Pezo. İşte bak bomba bu. Hop. Donaruma. Böyle donarsın kardeşim. Devam baba. Nagai ile gollere devam. Bu arada botluğum üstünde gecenin köründe video çekmeye çalışıyoruz ya. Bu arada gençler videoları beğenin. Ya tabii sizin seçeneğiniz. Beğenmek isterseniz beğenin. Beğenmiyorsanız da dislike atın anasını satayım. Neyse. Anguissa. Vereceğim pası. Sokayım seni. Oo, dudak uçuklatan falan. Reis. Aha Nagai. Nagai. Döndü. Dönemedi. Çift pres mi yaptın lan Pezo? Bu ibne çift presi nereden biliyor lan? Lan Yamal. Lan. Vurdu. Nagai verdik. Lan Nagai. Şimdi Nagai. Lan Nagai atacaktık. Nereye attık ya? Şöyle Nagai. Ah vuramadık. Nagai olmadı. <laughs> Şimdi Nagai, o da yine olmadı. Oğlum döndüremiyorum lan adamı. Çok değişik bir şey. Ama gerçekten bak canlı yayında hesabına maçlar yaptık. Oy adam çok güzel pas atmadım lan. Şöyle gençler canlı yayında hesabına maçlar yaptık. Bayağı güzel goller attı Nagai ama burada klasman ya anasını satayım.
Aha. Hadi be. Kensuke Nagai ya. Oğlum bir sal da Nagai ile bir kobra salayım ya. Vur. Hop. Nagai koş. Manuel Akanji. Bu arada Akanji Galatasaray'a gelebilir arkadaşlar. Bence gelsin ya. Akanji iyidir. Akanji'yi severiz. Koş Nagai. Nagai koş baba. Oğlum yoruldu adam ya. Ver acı. Şöyle verdim. Şöyle verdim. Şöyle verdim. Oğlum Akanji sal lan. Tamam. En iyi sensin Akanji. Nagai. Biraz az bastım ya orada. Fazla basmam lazım. Tekrar Nagai. Ulan şöyle verdik Mbappe. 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 Kylian Mbappe ile de golümüzü attık arkadaşlar. Yani Nagai güzel arkadaşlar ya. Hatta can ya tamam bu maçta deneyemedik ama girin abi, canlı yayın duruyor. Silmedim canlı yayını. Gizliye de almadım. Girin bakın canlı yayında neler yaptım ben Nagai ile. Neyse dostlar, Nagai de böyleydi. Haberiniz olsun. Bu hesabı istiyorsanız dostlar. Şöyle A grafiğine bakayım lan. Güzel gelmiş. Bu hesabı istiyorsanız canlı yayınlara gelin arkadaşlar. Yenene hediye edeceğim. Oğlum 2 gündür yenen çıkmadı lan. Çok saçma. Evet dostlar, bu videolukta bu kadar olsun. Nagai ile hesap güzel. Nagai de güzel arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atın. Abone olun. Bir şey yapın. Neyse. Hadi görüşürüz.